Arkadaşlar herkese merhaba. Size bugün son kısımda, son 100 günde işin psikolojik yönünü yönetirken sınav hazırlığımızı da işin mental kısmını nasıl yönetmeliyiz? Özellikle bunlardan bahsedeceğim. Başlamadan önce güzel dilekleriniz için, yani güzel dönütleriniz için çok teşekkür ederim. Burada güzel yorumlarınız, abone olmanız, beğenmeniz, yorumlarda düşüncelerinizi, görüşlerinizi belirtmeniz benim için çok çok önemli. Yani bu konuda da destek oluyorsunuz. Olmaya da devam ederseniz çok memnun olurum. Şimdi sınavın psikolojik boyutunu yönetirken nasıl ilerlemeliyiz? Yani bir kere bu sınav sadece bir adımdan oluşmuyor. Bunun hani şey garantisi yok. Çalıştınız, çalıştığınızın karşılığını kesin alacaksınızın garantisi yok. Neden yok? Çünkü doğru çalışabiliyor musunuz? Doğru çalışma yöntemi, stratejisini uygulayabiliyor musunuz? Birinci olan kısım bu. Siz bu kısmı uyguladıktan sonra bir de ikinci ayak var. Hatta üçüncü ayak da var da ikinci ayakta sınava hazırlık sürecinde psikolojinizin iyi yönetmek. Bir de üçüncü ayak var. Sınav anını yönetebilmek. Yani bu üç ayağı, üç kısmı birleştirdiğinizde o istediğiniz başarıya ulaşmış oluyorsunuz. Zaten ben birinci kısımla ilgili birçok video çektim. Yani çalışma yöntemlerimi, stratejilerimi, nasıl hazırlanmalıyız, daha da çekmeye başlayacağım o kısmı ama arkadaşlarımdan bu süreçte çok fazla ya hocam artık benim sınava çalışma isteğim bayağı bir azaldı. İşte atama durumları, atama sayısı, bunlar beni çok fazla etkiliyor. Ben bu kısmı son kısımda nasıl yöneteceğimi bilmiyorum gibisinden birçok soru geldi. Şimdi ben burada bireysel koçluk ve danışmanlık anlamında da arkadaşlarımıza destek sağlıyorum. Bu konuda bilgilendirme isteyen arkadaşlarımız olursa Instagram hesabım üzerinden bana yazabilirler. Zaten yorumlara da sabitlerim Instagram hesabımda. Şimdi sizin yapmanız gereken, benim de geçen sene çünkü bunları yaşadığım için size anlayabiliyorum. Yani bir kişi Nisan ayında, Mayıs ayında, Haziran, Temmuz ayında duygu durumu nasıl, çalışma durumu nelerden etkileniyor, nasıl çalışırsa doğru çalışma yöntemini elde edebilir. Bir de işin psikolojik boyutunu nasıl ilerletmeli? Yani bu da çok önemli. Şimdi işin psikolojisini yönetirken kişinin hedefi olmalı. Bir kere sizin hedefiniz var değil mi? Yani bu videoyu izliyorsa bir kişi, bu kişinin hedefi vardır. KPSS'ye çalışırken ki amacınız, hedefiniz, gayeniz şu olmalı. Ben bu zamana kadar Birçok eğitim aldım. Yani ben kendi açımdan söyleyeyim arkadaşlar. Ben 12 yıl işte lisesi, ortaokulu, ilkokulu, şusu busu onlarla geçti. 5 sene ilahiyat kısmı vardı ama ben bir sene de uzattım o kısımda. Ankara İlahiyat'tan mezun oldum. 6 sene emek vermişim. 12 artı 6 18 yıl yapıyor. 18 yıl, bunun 2 yılı desek, yani 2-3 yıl desek, yani 20-21 yıl neredeyse bu sınavı kazanmak için bir çaba göstermişiz. Artık yüzmüşüz, yüzmüşüz, kuyruğuna gelmişiz. Yani son sıçrama noktasındayız. Hani bazı arkadaşlarım şunu diyebiliyor. Hocam ben üniversite sınavına çalışırken bu kadar stres, bu kadar panik olmadım. Neden bu sınavda bu kadar panik oluyorum? Bir kere bunun bir boyutu şu. Artık son aşama geçtiğinizde direkt hedefe ulaşmış olacaksınız. İkinci aşaması da tamamen duygusal money. Yani hani bir maaş elde edebilmek, toplum içerisinde bir statü elde edebilmek çok çok önemli. Yani motivasyonunuz düştüğünde arkadaşlar şunu düşünebilirsiniz. Hani bazılarına söyleyince bunu, ya öğretmenlik kalbe dokunmaktır. Öğretmenlik sevgidir. Tamam, öğretmenliğin bu boyutu da var da o zaman madem bu kadar kalbe dokunmak, git farklı sektörlerde çalış. Özel sektörde öğretmenlik yap. Yani biraz tabii ki bu boyutu da önemli. Yani kimse bu sınava hazırlanırken sadece ben çok idealist bir öğretmen olacağımla gitmiyor. Yani insan bununla gidemez zaten. Çünkü sana hayatın getirdikleri işte çok güzel, çok şöyle böyle demeyecek kimse. Bir yuva kurmak isteyeceksin, evlenmek isteyeceksin, araba almak isteyeceksin, ev almak isteyeceksin, başka ihtiyaçların olacak, telefonunu yenilemek isteyeceksin. Bunlar tamamen paraya bakıyor. Bunun için de bizim hayat standartını yükseltebilmek için de bu sınava, KPSS'ye şey gibi bakmayalım. Yani önümüzde çile, ızdırap. Yani böyle hazırlanırsak olmaz. Bir kere bu bizim için verilmiş bir fırsat olarak görmeliyiz. Yani sonuç olarak bunu bakış açımızı, yani bu sınava olan bakış açımızı ilk aşamada değiştirmeliyiz. Bize verilmiş bir nimet olarak düşünebiliriz. Tamam, anlayabiliyorum, sınava çalışmak kolay değil. Biz bu diplomaları elde ettik, stajımızı yaptık. Biz hak ettik aslında atanmayı ama bu da var. Son olarak bunu da geçmeliyiz. KPSS'yi de geçtiğimizde inşallah mülakatta kalkarsa, bunu da belirtelim, mülakatsız bir şekilde herkese atamak nasip olsun inşallah. Bir an önce de atama sayısı da atama takvimi de yayınlanır. Bunu da belirteyim. Şimdi yani son süreçte, özellikle son kısımda artık şunu da düşünmeyin. Yani ben bu sene olmaz mı acaba? Yeni seneye mi bıraksam? Hayır. Sen yeni seneye kalacağını bilsen bile bu sene çalışmaya devam etmelisin. Ben mesela geçen sene arkadaşlarımla konuştuğumda da sınava hazırlanırken şunu söylüyordum. Ya bu sınava 10 kişi alınacak olacağını bilsem bile, yani bizim alanda genelde geçen sene 2600 kişi aldılar. 2000-2500 dolaylarında alıyorlar. Ben bu sınav 10 kişi, 100 kişi alınacağını bilsem bile ben gireceğim. O 100 kişinin, o 10 kişinin içerisinde olmak için mücadele edeceğim. Sizin de bu mentalitede olmanız gerekiyor. Asla olacak mı, olmayacak mı bu düşüncelerle değil de ben elimden geleni yapacağım ve başarımı da göstereceğim. Yani bunu demelisiniz. Şimdi bu durumun bir de inanç boyutu da var. Yani biz çoğumuz KPSS hazırlık sürecimizde belirli bir inancımız da var. Allah çalışana da karşılığını verdiğini düşünüyorum açıkçası. Ben son süreçte özellikle 3. yılımda son 2-3 ayda elimden gelenin maksimumuyla çalıştım. Yani benim potansiyelim günlük çalışma saati anlamında 8-9 saatlerdi. Ben bunun üstüne açtım hiç hatırlamıyorum. Yani ben hiç 10 saat çalışmadım. Yani çevrenizde de görürsünüz. Hocam bu kişi 10 saat, 12 saat çalışıyorlar. Ben ne yapacağım? Arkadaşlar herkesin ihtiyacı farklı ve herkes acaba o 12 saati verimli bir şekilde değerlendirebiliyor mu? Bu çok önemli. Yani siz 6 saatte o kişinin 12 saatte aldığı verimden daha yüksek bir verim elde edebilirsiniz. Yanlış çalışma yöntemi uygulamıyorsunuzdur. Doğruları uyguluyorsunuzdur. Doğru çalışma stratejiniz, yönteminiz vardır. Çevreden çok fazla etkilenmiyorsunuzdur. Bakıyorum arkadaşlarımıza çevreden çok fazla etkileniyor. Arkadaşlar bakın videoda şuna da bahsedeyim. Hocam şu aylarda konular bitmeli. Şu aylarda şu olmalı. Ya böyle bir keskin cümle kabul edemiyorum. Yani ben kendim Haziran'ın 15'inde bitti ya. Yani GKG ve eğitim çoğunluğu konuların Haziran 15'inde bitti. Ama ben şöyle ilerliyordum arkadaşlar. Ünitede konuyu okuyordum, video izliyordum, soruyu çözüyordum. En önemlisi soruyu çözüyordum ya. Bazılarına bakıyorum nasıl bitirmiş? Videoları izledim, bitti. Ondan sonra branş denemesi çözüyor veya işte genel denemelere bakıyor. Hocam ben istediğim seviyede değilim. Neden? Çünkü doğru bitirmemişsin. Sen baştan başlamak zorunda kalacaksın bu sefer. Yani bizim burada ne zaman bitirdiğimizden çok nasıl bitirdiğimiz önemli. Yani zamanlama çok da önemli değil açıkçası. Siz gerekirse son 15 gün bitirin ama aynı zamanda deneme çözmeye değer vermişsinizdir. Ben şöyle demiyorum. Haziran'ın 15'ine konular bitecek. Sadece Haziran'ın 15'i ile Temmuz'un 14'ü arasında deneme çözeceğiz değil. Siz %60-70 seviyesine geldiyseniz artık denemeleri çözmeye başlayın derim. Yani genel olarak videoda bunlara temas ettim arkadaşlar. Sizin de aklınıza takılan, sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlarda da belirtebilirsiniz. Yine başka videolar, başka içerikler de üretmeye devam edeceğim. Yeniden hatırlatayım. Kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz, yorumlarda bulunursanız çok memnun olurum. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ne zaman izliyorsanız, ne zaman dinliyorsanız artık bu videoyu.